Görsellerle İngilizce kalıpları öğreniyoruz'a hoş geldiniz. Bir zamanlar bir varmış bir yokmuş. İlk kalıbımız Once upon a time tekrar ediyoruz. Once upon a time, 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 once upon a time bizi başlangıca hikaye ve efsaneler zamanına götürüyor. Bir zamanlar bir varmış, bir yokmuş. Tıpkı tanıttığı masallar kadar zamansız bir kalıp. Türkçe'de bir zamanlar bir varmış bir yokmuş derken sahneyi kuruyor. Bilinmeyene doğru bir yolculuğa hazırlanıyoruz. Bu basit kalıp Once upon a time tıpkı bir tohum gibi sayısız anlatının potansiyelini barındırıyor. Ne kadar büyük veya mütevazı olursa olsun her hikayenin bir başlangıç noktası olduğunu hatırlatıyor. Yolculuğumuz bu kalıpla biraz daha acil hale geliyor. Hurry up. Türkçe'de acele et demektir. Tekrar ediyoruz. Hurry up, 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 hurry up. Bir harekete geçme çağrısı zamanın kimseyi beklemediğini hatırlatan bir söz. Türkçe'de acele et, aynı aciliyet duygusunu taşır. Bizi hızlı hareket etmeye, anı yakalamaya çağırır. Hurry up, hurry up, acele et. Avını kovalayan yıldırım hızında bir çita hayal edin. Acele et. Çitanın hızını, başarma azmini yansıtır. Şimdi John adında bir adam olan bir karakterle tanışıyoruz. There was a man named John. John isimli bir adam vardı. Basit bir giriş ama olasılıklarla dolu. Türkçe'de John isimli bir adam vardı derken John'un hikayesinin ortaya çıkması için sahneyi hazırlarız. Şimdi İngilizcesini tekrar edelim. There was a man named John. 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 Yalnız bir gezgin gibi henüz onun hakkında çok az şey biliyoruz. Ancak ifade gelecek maceralara, karşılaşılacak zorluklara ve henüz ortaya çıkmamış bir hayata işaret ediyor. Yolculuk devam ediyor ve bize katılmamız için davet ediliyoruz. Benimle gel. İngilizcesi come with me. Maceraya bir davet. Bilinmeyeni birlikte keşfetme çağrısı. Türkçe'de benimle gel. Aynı yoldaşlık ruhunu taşır ve bizi konfor alanlarımızın dışına çıkmaya çağırır. Gökyüzünde süzülen bir kuş sürüsü gibi birlikte daha güçlüyüz ve önümüze çıkan her şeye karşı koymaya hazırız. Şimdi İngilizcesini tekrar edelim. Come with me, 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 come with me.
John'un hayatına daha derinlemesine iniyor, köklerini keşfediyoruz. Ailesiyle birlikte küçük bir köyde yaşıyordu. Dünyasına, bir yere ve değer verdiği insanlara olan bağlantısına bir bakış. İngilizcesi: He lived in a small village with his family. Tekrar edelim. He lived in a small village with his family. He lived in a small village with his family. He lived in a small village with his family. He lived in a small village with his family. He lived in a small village with his family. He lived in a small village with his family. He lived in a small village with his family. Türkçe'de ailesiyle birlikte küçük bir köyde yaşıyordu, mütevazı başlangıçlarının bir resmini çiziyor. Köklerinden güç alan bir ağaç gibi John'un ailesi ve köyü de onun karakterini şekillendirdi ve onu hayatın belirsizlikleri arasında temellendirdi. Yolculuk beklenmedik bir hal alıyor, sabır ve direnç gerektiriyor. Dayan ya da bekle, teşvik edici sözler bizi sebat etmeye, fırtınaya göğüs germeye çağırıyor. Türkçe'de bekle bu duyguyu yansıtır ve bize zorluklar karşısında bile umudun kaldığını hatırlatır. İngilizcesi hang on ya da hold on'dur. Tekrar edelim. Hang on ya da hold on, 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 hang on ya da hold on. Bir uçurumun kenarına tutunan bir dağ keçisi gibi derinlere inmeli, ayaklarımızı bulmalı ve sıkıca tutunmalıyız. Bu alışılmadık arazide ilerlerken dikkatli olmak çok önemli hale geliyor. Dikkatli ol. İngilizcesi be careful. Tekrar edelim. Be careful, be careful, be careful, be careful, be careful. Bir uyarı sözcüğü, hafifçe yürümemizi, potansiyel tehlikelere karşı dikkatli olmamızı hatırlatan bir söz. Türkçe'de dikkatli ol, bu mesajı yansıtır ve bizi dikkatli olmaya çağırır. Havayı dikkatlice koklayan bir tilki gibi çevremizin farkında olmalı. Potansiyel engelleri tahmin etmeli ve bunlarda dikkatlice hareket etmeliyiz. En heyecan verici maceralarda bile dinlenme anları çok önemlidir. Bana müsaade et. İngilizcesi give me a break. Tekrar edelim. Give me a break, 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 give me a break. Bir mola için bir rica. Nefesimizi toplayıp gücümüzü toplamak için bir şans. Türkçe'de bana müsaade et, aynı mekan ihtiyacını şarj olmak için bir anı ifade eder. Avdan sonra gölgede dinlenen bir aslan gibi yolculuğumuza devam etmeden önce kendimize iyileşmek, enerjimizi yenilemek için zaman tanımalıyız.
Kendimizi kanıtlamamız gereken zorluklarla, anlarla karşılaşıyoruz. Bana bir şans ver. İngilizcesi, give me a chance. Tekrar edelim. Give me a chance, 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 give me a chance. Bir fırsat için bir istek, neler başarabileceğimizi gösterme şansı. Türkçe'de bana bir şans ver, yeteneklerimizi gösterme, engellerin üstesinden gelme arzusunu yansıtır. Uçmayı öğrenen genç bir kuş gibi ilk başta tökezleyebiliriz. Ancak azim ve biraz inançla yeni zirvelere yükselebiliriz. İlerledikçe arayışımızda bize yardımcı olacak araçlara yardıma ihtiyacımız olabilir. Ver bakayım. Basit bir istek ama başarılı olmak için ihtiyaç duyduğumuz kaynakları edinmek için olmazsa olmaz. İngilizcesi give me. Tekrar edelim. Give me. Give me. Give me. Give me. Give me. Give me. Türkçe'de ver bakayım. Aynı doğrudanlığı ihtiyaçlarımızın net bir şekilde iletilmesini ifade eder. Barajını inşa etmek için dalları toplayan bir kunduz gibi hedeflerimize ulaşmak için mevcut araçları ve desteği kullanarak becerikli olmalıyız. Yolculuğumuz boyunca bağlantılar kuruyor, başkalarının arkadaşlığında teselli ve destek buluyoruz. Türkçesi, sarıl bakalım, sıcaklık ve şefkat göstergesi. İngilizcesi, give me a hug. Tekrar edelim. Give me a hug, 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 give me a hug. İnsan bağlantısının gücünü hatırlatan bir söz. Türkçe'de sarıl bakalım, aynı rahatlık ve yakınlık duygusunu ifade eder. Sıcaklık için birbirine sarılan penguenler gibi sevdiklerimizin kucaklamasından güç ve direnç alıyoruz. Sonunda kontrol edemediğimiz şeyleri kabullenmeyi, bırakmayı öğreniyoruz. Türkçesi boş ver, bir kabullenme ifadesi. İngilizcesi never mind, tekrar edelim. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. Bazen en iyi hareket tarzının basitçe ilerlemek olduğunu kabul etmektir. Türkçe'de boş ver, aynı rahatlama duygusunu taşır ve artık bize hizmet etmeyen durumlardan kopmamıza olanak tanır. Bir engelin etrafından akan bir nehir gibi uyum sağlamayı, zorluklarla karşılaştığımızda yeni yollar bulmayı ve artık büyümemize hizmet etmeyen şeyleri bırakmayı öğrenmeliyiz. Ve böylece bu on iki İngilizce kalıbın keşfini tamamlarken dilin tıpkı doğal dünya gibi harikalar ve karmaşıklıklarla dolu olduğunu unutmayın. Edindiğimiz her yeni kelime öbeği sözlüğümüze başka bir tür eklemek, anlayışımızı zenginleştirmek ve daha derinlemesine ve nüanslı bir şekilde iletişim kurmamızı sağlamak gibidir. İlerledikçe merak rehberimiz olsun ve keşif heyecanı dil öğrenme tutkumuzu beslesin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.